BabalaTv'de Kemal Kılıçdaroğlu'nu hepiniz izlediniz biliyorum. Soru soranlardan birkaç tanesini ayırın, geriye kalanı komple troll. Öncelikle medeni cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Yayın dört saatten uzun sürüyor. Bu bizim izlediğimiz kısmı. Normalde sekiz saat civarı çekim yapılıyor. yetmiş beş yaşındaki bir insanın enerjisi bence mükemmel. Donanımına ve entelektüel birikimine kendisine oy verenler bile şaşırdı. Çünkü bütün medya topyekün bir şekilde senelerdir kendisini itibarsızlaştırmaya, komik göstermeye, algı operasyonları yapmaya çalışıyor. Düşünün, okuma yazması olmayan Anadolu irfanı bile ama diyor Kılıçlar diyor yürüyen merdivene ters bindi diyor. Birileri kendine ters binmiş, bundan haberi yok. Senelerdir Erdoğan'a şunu söylüyor. Bir televizyon kanalında bu senin televizyonların olsun önemli değil. Karşıma çık tartışalım diyor. Erdoğan'ın bu adamın karşısına neden çıkmadığını şimdi daha iyi anlıyoruz. Şunu da söyleyeyim, sorulan soruların yüzde seksenine net ve anlaşılır cevaplar verdi. Bunu zaten salondakilerin tepkilerinden de anlayabiliyorsunuz. Velhasılı kelam, bireysel olarak verdiğim oy helalı hoş olsun. İkinci turda da gönül rahatlığıyla oy vermeye gideceğim. Kazansan da kaybetsen de.